Hasta ve hasta yakınlarının en çok merak ettiği konulardan bir diğeri ise fizik tedavi kapsamında yapılan boyun manevraları, yani atlantoaksiyel manipülasyonlar ile işitme kayıplarının düzelip düzelmediği konusudur. Bu konuda bildirilmiş ve yayınlanmış tek bir bilimsel çalışma yoktur. Tam tersine bu tip fizyoterapi manevralarının faydadan çok zararlı olabileceği, dünyada bin dokuz yüz seksenlerden beri yayınlanmış olan yüzlerce araştırmada sensöriyonöral yani sinirsel tip işitme kayıplarına neden olduğu bildirilmiştir. Bu tip manevralar boyundan geçen ve iç kulağa giden vertebral arterlerde zedelenmeler yaparak iç kulağa giden kan akımını azaltır. Bunun sonucunda da iç kulakta hücre ölümlerine ve işitme kayıplarının gelişmesine neden olur. Söz konusu uygulamaların işitmenin düzeltilmesinde iki etmene yol açarak iyi geldiği sosyal medyada belirtilmektedir. İlk olarak bu manevraların boyundan geçen sinirler üzerindeki baskıyı azaltma yoluyla işitme kaybını iyileştirdiği iddia edilmektedir. Ancak işitme ve denge sinirinin boyun bölgesi ile ilgisi yoktur. Bu sinirler iç kulaktan çıkıp doğrudan beyin, beyin sapı ve beyin korteksindeki işitme merkezlerine gitmektedir. İkinci olarak ise bu tip manevraların boyundan geçen ve iç kulağı besleyen damarlardaki baskıyı azaltarak iç kulağa daha fazla kan gitmesine ve bu şekilde işitme kaybını iyileştirdiği söylenmektedir. Ancak iç kulak tüylü hücreleri çeşitli nedenlerle genetik, akustik travma, ototoksik ilaçlar, koklear otoskleroz, yaşlılık, bağışıklık sistemi hastalıkları, çeşitli tümörler gibi herhangi bir nedenle etkilendikten sonra iç kulağa tonlarca kan gitse bile bu hücreleri tekrar ve sosyal medyada örneklerini gördüğümüz gibi ani bir şekilde normale döndürebileceğimizi düşünmenin bilimsel bir temeli yoktur.